Herkese merhabalar. Size bugün efsane bir brownie ile geldim. Bol çikolatalı, çok güzel tadı var. Hadi başlayalım. 3 adet yumurta, 1 su bardağından 1 parmak eksik şeker, 1 su bardağı un, 250 gram bitter çikolata, 6 yemek kaşığı tereyağı ve vanilya. Şimdi öncelikle tereyağımızı eritiyoruz, güzelce ısıtıyoruz. Daha sonra eriyen ve ısınan tereyağına bitter çikolatalarımızı koyup güzelce eritiyoruz. İçinde çikolata parçacıkları kalmasın. Lütfen güzelce karıştırın. Evet, bu hazır. Şimdi yumurtalarımızı şekerimizle iyice köpürene kadar çırpıyoruz. Bu aşama da önemli. Güzelce köpürmesini sağlıyoruz. Daha sonra unumuzu ve vanilyamızı da ilave edip tekrar karıştırıyoruz. Güzelce karışan karışıma erittiğimiz çikolatalı tereyağını ilave ediyoruz. İşte can alıcı nokta burası. Güzelce karıştırıyoruz. Pişireceğimiz kaba yağlı kağıdı bu şekilde koyup harcımızı döküyoruz. Harcımızı her yere eşit gelecek şekilde dağıtalım. Yoksa bir tarafı ince bir tarafı kalın olur. Çok kabarmış bir kek olmuyor. Zaten amaç da bu. Bu brownie kek değil. Fark ederseniz ki kabartma tozu da kullanmadık. Hiç de gerek olmayan bir tarif. Evet, 180 derecede 25 dakika pişirdim ve kontrol ettim. Üstü bu şekilde kabuk bağlayınca ve sallanmayınca pişmiş demektir. Çok uzun pişirmeyin. Ve ben meyvelerle süsledim. Kesinlikle siz de meyvelerle servis edin. Üzerine de çikolata sos gezdiriyorum. Çok güzel oldu. Aşırı lezzetli. Umarım beğenirsiniz.